Gül Hanım, e, hemen çıkıp özür dileyelim. E, açıklama yapalım hemen.
Asya'cığım, bu iş sizin yalanınızı geçti. Artık üst yönetim baskı yapıyor.
Asya, hiç <laughs> boşuna bence nefesimizi tüketmeyelim. Gül Hanım buraya bize dizinin bittiğini söylemek için çağırdı muhtemelen.
Ya canım olur mu öyle şey ya? Ya Gül Hanım bize her zaman destek verdi. Hep yanımızda oldu, sever bizi, öyle değil mi? Yani aksi olsa niye yani?
Abi, ben çok gördüm bu toplantıları ya. Gül Hanım böyle odasına çağırmayı seviyor. Öyle uzaktan kötü haber veremiyor. Yüz yüze böyle suratına doğru pat diye söylemesi lazım. Böyle bir şey var.
Üzgünüm ama Tolga haklı.
Her zaman.
İnan bana Tolgacığım, ben sizi buraya çağırmadan önce onları ikna etmeye çalıştım. Ama hadi açık konuşalım, adamlar haklı. Şu anda bizim önceliğimiz kanalın imajını korumak. Ve şunu da unutma ki Tolga, eğer elimizde büyümemiş olsaydın, Asya'nın da masumiyetine inanmasaydık çoktan tazminat davası açardık size.
Bu kadar kolay olmamalı ama Gül Hanım. Yani bizim dizimiz bu kadar reyting alırken, böyle reklamlar alırken kendimizi affettirmenin bir yolu olmalı ama.
Şimdi Asya'cığım, şöyle bir durum var. Biz seyircinin seni affedeceğine inanıyoruz. Seni bir şekilde kabul edeceklerdir. Çünkü seni evlerinin kızı gibi görüyorlar. E sonra yazışmalara baktığımız zaman sen suçsuz görünüyorsun. Ama artık sizi çift olarak almazlar. Asya ile Tolga'yı yan yana görmek istemezler.
Çok güzel. O zaman bana ayrılan sürenin sonuna geldik diyelim mi?
Ne demek şimdi o? Tolga.
Tolga.
Şöyle yapalım bence. Ee, ben diziden ayrılayım. Siz Asya'mla devam edin yolunuza. Olur mu?
Hayır.
Şahane fikir bu.
Bahri Bey.
Aa! Tolgacığım, <laughs> canım benim, daha menajerinle falan konuşmadım. Ne saçmalıyorsun sen? Saçmalama istersen.
Benim kimseye bir fikir sormama gerek yok. Kararımı kendim veririm.
Tolga saçmalıyorsun.
Yok yok.
Tolga, Tolga saçmalıyorsun şu an. Kendine gelir misin?
Yok ben kendimdeyim Asya. Problem yok. Şey yapma hiç.
İçmezdin uçurumlara, hani ellerin tutacaktın yalan.
Ee, yani bunun başımıza ben açtım. Cezasını da ben çekeceğim. Bunca insan benim yüzümden şimdi sezon ortası işsiz kalmasın.
Nasıl severim bir daha, gözünde görmedim kendimi yanar.
Siz devam edin lütfen. O zaman size bol şans.
Ha,
Ben kaçayım, kolay gelsin.
Canım yanıyor, beni sevme diyor. Yok mu bir yol, yok mu bir yol? İçim acıyor, sana varmadı yol. Yokluğu zor, yokluğu zor. Yüzüme gülüyor,
Gül Hanım.
Yapacak bir şey yok Asya.
elinde tutuyor. Sırtıma saplıyor bıçakları. Sözüm eskidi çok, seni sev diye sor. Gönlüne sor bütün hesapları. Yüreğim kanıyor, katilini arıyor. Sevmeyi kendime yasakladım. Fırtınam diniyor, kokun eski bir son. Bu aşka sakladım kurşunları.